Yanlış hatırlamıyorsam burada bizi tuzağa düşüreceklerdi ama hayırlısı. Merdivenler dediği şu merdivenler. Ben her zamanki gibi inerek gideceğim. Demin bizi ölüme göndermiş meğerse. Yeni gelen gezgin olarak bizi Damian. suçlu tutacaklar. Damian. Damian sende. I'm here for the job. Right. Sorgulayıcı anladım ee burada yeni misin? Damien asked that too. What difference does it make? Gelebilir miyim oyuna? Eee üzgünüm gelemezsin çünkü ben bu oyunu satın almadım. Yani korsan oynuyorum. Bu iş ne işi? Yalan söyleyip buralıyım diyeceğim. Ne yazık ki zengin değilim o kadar. That's very good. Looks like we finally found our missing person. Anyway, what are you talking about? What from me? Let's just Yine <laughs> yumruk yedik ya. Selamünaleyküm yayına teşekkür ederim. Efe tekrar hoş geldin. Tabii ki de hile değilim. Ne hilesi? Lan oğlum bir dur. Eşya topluyoruz. Hoş bulma abi. Ben yazın aldım 200 TL'ydi. Keşke sen de alsaydın. Ya geçen gün indirim varmış da gene kaçırdım ben ya. Şunu al. Bunu alma. Bunu da alma. Eşyaları almıyorum. Yanlışla bıçak aldım. Neyse fırlatma bıçağıymış. İş görür. Fırlatma bıçağı. Fırlatma bıçağı. Onları alalım. Malzemeleri fırlayacağım ya bir sonrakine. Böyle tek tek taşıması şey toplaması biraz yorucu geldi. Maşallah bunların her yerinde de fırlatma bıçağı var. Attıkça atmışlar. Ben birazdan yemeğe inerim. Sonra da

please they just told me to send them anyone who seemed new they didn't tell me why I don't have any other choice but to do as they say they have anything to do with Lucas's death what? no I mean that would be terrible so you've sent others before me and, and then they've all been murdered I didn't know at first but I couldn't do it How many Damien Stop cause she would

Sana yardım etmeyeceğim. Sana yardım edelim ya. Biz yardım sever insanız. Ama oğlum bu da tuzaksa var ya benim elimden çekeceğin var. Böyle gözlerini kör ederim ha. Bir şey merak ettim. Ha. Gözlerini kısarak bakıyor mu diye baktım ama Hmm. Bu sefer buldum. Ara sıra buradayım diyeyim be. Ölmenizi bilin. Sıra dışı bilezik. Şapkayı almaya gerek yok zaten parçalarım ben onu. Kardeşini ara demiş. Burada mı değil mi diye bakıyorsun. Da olsa ses verir herhalde. Ben milim tutmamış az daha kırılıyordu maymun. Nope. Burada da yok. He's not here. Tekrar gel. No signs of Cliff. Damn it. You don't think? Don't jump. To... But where could they be keeping him? Damn it. This is all my fault. I'm such a fool. Yanlışça bir tane altyazı geçti. They took him hostage and have been using me to carry out their orders. I only did this to keep my brother. I didn't know others Hadi ilk başta bilmiyordum da daha sonra <laughs> ne iş yaptı? Gönderdim. I'm doing this so that no one else. I don't want to rush you, git. Korpacım. Ayağım kırıldı. Tuşa basıp tutmayı unuttum. Ona da tutunamadık. Devam. Beceremeye beceremeye gidiyoruz. Bu niye mantarı kullandı ki? Gece evde kaldığımız için ekstradan şey aldık. 3000 oldu. Dövüş şeyi verdi. Yeni göremedim. Burada tutun bak, para etmiyor da yukarıya doğru kendi çekiyor. <laughs> Yediyorum yani. ya neyse. Uya basalım bir tane dövüş için var. Birini F'ye doğru basabilirsin. Hayır bunu da kullanmıyorum. Aşağıdakiler niye açık değil can gerekli. Güzel şimdi kusursuz blok yaptığında düşmanlar daha uzun süre tökezler. Blok yapmaya artık alışalım. Neyin var? Bir şey yok geç. Aa bak şu maviyi alabilirim. Yeşilleri de alalım. Kim var şu an yayında? Bu arada 9000 tane hurda aldım. O bile gözüme az geldi şu an. Şu karşıya atlayabilirmiş. Evet. Çöp olduğu için ayağıma bir şey olmadı. Şurada şey varmış. Ne kadar uzakta? Ot. Kesin başına bir tane adam bekliyordur. Adam dediymiş ama bekliyormuş yani. Bak bunlar hep burada pusu kuruyor neyse. O adam öldürünce etrafa zehir yayılıyor. O biraz sıkıntı. Lan bir daha varmış. Her zaman sevgi istemişimdir kardeşim. Senden değil. Üste tutunsaydı ya. Kurtta. Devam. 1 2 3 4 1 2 3 4 <laughs> Nereye gelmişiz? Clifara. Mantar. Kaset. Güzel. uyuyunca olmuyor bıçağımı geri alabiliyor muyum hayırmış şöyle biraz mazazlı ma ma mazazlı ma örneği toplayalım göreve gideyim direkt Şurada bir yerde. Ay senin. Sonunda. Omega akşam 8'den sonra gel. Unutma. Sargılar. Bu taraftan giriş var mı? Yan tarafa yok. Yani üst katlardan o tarafa doğru gireceğiz. Buradan da yok. Lan iki tane niye attın? Zaten zar zor biriktirdim ben onları. Arkamda zombi var ama. <laughs> Allah'tan yavaş geliyormuş. bunları Ok. सना दोगुख